Evet, dördüncü tema test üç ve soru bir ile karşınızdayım arkadaşlar. Ben Akif Hoca, başlasın. Fecriati şiiriyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır diyor. Sanat için sanat anlayışıyla hareket edilerek eser üretildiği doğru. Manzumenin en etkin örnekleri kaleme alınmıştır. Hayır, manzume yok burada. Nerede var hocam? Servet-i Fünun'da var arkadaşım. E, şiir nesire yaklaştırılmamış, nesirden uzaklaştırılmış. Doğru. Sanatlı imgeli bir dille kapalı. Anlatımlı şiirler yazıldığı doğru. Gerçeklerden uzak bir tabiat tasviri doğru. E, cevap ne o zaman? Cevap Bursa. Cevap B. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü tema. Test üç ve soru iki. Ne uzun giriş değil mi? Evet, bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Ee, amalimiz, efkarımız, ikbali vatanları. Vatandan bahsediyor. Dolayısıyla birinci dönem Tanzimat, eyvallah. E, aruz ölçüsüyle kaleme alındı. Aki beden falan diyor ya, tamam doğru. Ziya Paşa böyle vatan konularını işlemiyor arkadaşlar. Vatan temasını işleyen bir şiir olduğunu zaten o anlıyoruz ilk dizeden. Halka doğru anlayışı Namık Kemal'in zaten, bu doğru. Dolayısıyla e, cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Dördüncü tema test üç ve soru da üç. Güzel. Ziya Paşa'ya ait olamaz diyor. Aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz. Şahsın gönül rütbeyi aklı eserinde. Süper. Ziya Paşa böyle veciz ifadeler kullanıyor arkadaşlar. Doğru yani. İnsana sadakat yaraşır. Görse de ikra yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Yani yine Ziya Paşa'ya ait çünkü böyle bir atasözü gibi falan. E, Allah'a sığın şahsı alemin gazabından zira yumuşak huylu atın çiftesi pektir diyor. Evet. Göndermede bulunuyor. Dolayısıyla Ziya Paşa'nın e, Nus ile uslanmayan etmeli tektir, tektirle uslanmayan hakkı kötektir. Belki babandan dedenden duymuş olabilirsin. Bu da Ziya Paşa'ya ait. Eyvah ne yer kaldı, gönlüm dolu ahuzar kaldı. Bu Makber'den alıntı, yani Abdülhamit Tarhan'ın. Dolayısıyla cevap ne Edirne? Cevap E. Dördüncü tema test üç ve soru dört. E, bu parçadaki numaralı cümlelerin hangisi de Tanzimat şiiriyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır diyor. Tanzimat'ın birinci dönem şiirinde halka doğru anlayışıyla toplumsal içerikli şiirler yazılmıştır. Doğru. Tanzimat'ın ikinci döneminde ise bireysel içerikli sanatlı anlayışla şiirler kaleme alınmıştır. Doğru. Tanzimat şiirinde konu bütünlüğü esas alınarak şiir yazılıyor. Doğru. İki dönem içinde geçerli. İkinci Tanzimat, ikinci Tanzimat şiirinde parça güzelliği esas alınarak en güzel ikiliği, bak bu parça güzelliği doğru ama en güzel ikilik meselesi sıkıntılı. Yakalamak için şiirler yazılıyor. Bu divan edebiyatında olur en güzel ikilik. Berceste denir bunlara. Hem birinci Tanzimat hem ikinci Tanzimat döneminde şiirlerde divan şiir nazım şekilleri kullanılmıştır. Evet, kasideler, murabbalar devam ediyor yani. Dolayısıyla cevap ne? Cevap dört. Yani cevap D. Dördüncü tema test üç ve soru beş. İbrahim Şinasi ile ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır diyor. La Fontaine, Malherbe gibi Batı edebiyat sanatçılarından çeviri yapan ilk sanatçı. Doğru. Tercüme-i Manzume diye bir kitapta yayınlıyor hatta bunları. Şiirde başlık koyup başlığa uygun şiirler yazan ilk şair. Doğru. E, divan şiir nazım şekillerini terk edip diyor. Hayır, terk etmiyor. Ne yeni nazım şekilleri kullanan ilk sanatçı. Onu Tevfik Fikret yapıyor yani. Klasisizm etkisini akla Vurgulayarak şiir yazan ilk sanatçı. Evet, doğru. Adalet, eşitlik gibi kavramları şiire konu edinen ilk sanatçı. Doğru. Cevap ne? Ceyhan. Cevap C. Evet, dördüncü tema test üç ve soru altı. Namık Kemal'le ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denmiş. Sanatı topluma hizmet olarak görmüş ve toplumsal içerikli şiirler yazmıştır. Doğru. Halk kültürünü önemsediği için genellikle şiirlerinde hece ölçüsünü. Genellikle mi? Hayır, problem. Yani heceyle bir tane öyle şiir yazmıştır yani. Genellikle değildir. Aruzla yazmış. Tiyatrolarında tarihi konulara yer vermiş, toplumsal fayda amaç gütmüştür. Doğru. Vatan, millet, hürriyet, adalet gibi konuları şiirlerinde sıklıkla işlemiş. Doğru. Hürriyet kasidesi şiirleri divan edebiyat nazım şekillerini klasik kalıbını kırmış. Ne demek bu? <clears throat> Başlık koyması. Ondan sonra otuz bir beyitten oluşturması falan. En az otuz üçtü yani kasideler. O yüzden cevap ne? Bursa. Cevap B işte bu. Evet, dördüncü tema test üç ve soru yedi. Verilen bilgiler araçta verilen sanatçıyla uyuşmamaktadır. Kafiye kulak içindir. Şair ses uyumunda özgür olmalıdır. Recaizade Mahmut Ekrem onu zemzemede söylüyor. Doğru. Kafiye göz içindir. Sanatçı şiirde dize sondaki ses uyumuna dikkat etmelidir. Muallim Naci de bunu demlemede söylüyor. Evet. Şiirde görünen alem ve görünmeyen alem iç içe yer alabilir. Görünen alem, görünmeyen alem. Metafizik duyarlılık, yani görünmeyen alem. Fizik, evet. Bunlar Abdülhamit Tarhan'da birleşiyordu. Doğru. E, halk toplumsal e, halk toplumsal konularda şiirler aracılığıyla bilgilendirmelidir. Namık Kemal evet toplum için sanat anlayışını benimsiyordu ya. Şiirin amacı bir şeyi öğretmek değil, bir şeyi telkin etmektir. Telkin meselesi Ahmet Haşim'de var ya. Ziya Paşa'da değil. Dolayısıyla cevap ne Edirne? Cevap E. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü tema testi üç ve soru sekiz. Hangisi söylenemez şeklinde bir soru kökü? Yorgun gözümün halkalarında günler gibi fecr oldu nümayen güller gibi sonsuz yeni güller. Güller ki kamıştan daha nalan, gün doğdu yazık arkalarında. Altın kulelerden yine kuşlar tekrarını ömrün eder ilan. Kuşlar mıdır onlar ki her akşam alemlerimizden sefer eyler. Akşam yine akşam yine akşam bir sırma kemerdir suya baksam, üstümde sema kavsı mutalsam. Ne güzel söylemiş ya. İmgeli bir söyleyişi var yani. Dolayısıyla altın kuleler falan derken gibi sonsuz yeni güller falan. <clears throat> Sanat varsa evet imge var, doğru. Fecriati şiir anlayışı. Bunu da hani burada e, meşhurdur bu e, Ahmet Haşim'in. O yüzden bilmeliyiz yani. Kelimelerden de yola çıkarak akşam falan diyor ya, hani akşamın kızıllığı falan onlar da vardı. Aruz ölçüsüyle kalem alınmıştır. Evet, nereden anlayabilirim hocam? Kavsı mutalsam gibi böyle tamlamalar falan varsa aruz ölçüsü olur. Gerçeklerden uzak bir tabiat tasviri. Altın kulelerden yine kuşlar tekrarını ömrün eder ilan diyor ya, zaten tartışma yaratmış bir ikiliktir bu burası yani. Doğru. E, Nazmı Nesre yaklaştırma yok. O manzume değildi. O yüzden yani Fecriati'de böyle bir özellik yok. Cevap Edirne. Cevap E.
Dördüncü tema test üç ve soru dokuz. Yazar eser eşleştirmeleri hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Piyale Ahmet Haşim'in doğru. Yadigar-ı Şebap Recaizade Mahmut Ekrem'e ait bir eserdi. Doğru. Ateşpare Şerare e, Muallim Naci'nin doğru. Vaveyla Ziya Paşa'nın değil. Vaveyla kimin hocam? Namık Kemal'in. Makber Abdülhakim Tarhan'ın meşhur eseri. Evet. Cevap ne Denizli? Cevap D. Dördüncü tema testi üç ve soru on. İkinci Tanzimat dönemi ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır diyor. Türk şiirinde vezin ile ilgili ilk tartışma bu dönemde yaşanıyor. Zemzeme demdeme tartışması doğru. Her güzel şeyin şiirin konusu olabileceği bu dönemde savunuluyor. Evet, bunu Recaizade Mahmut Ekrem savunuyor. Nerede? Ee, Takdiri Elhan'da. Efendim e, yazmış olduğu eser bu arada. Aşk, ayrılık, ölüm, tabiat konusunu içeren bireysel içerikli şiirler yazılmıştır. Doğru. Divan şiiri nazım şekilleri tercih edilse de yeni nazım şekilleri denenmiştir. Denenmiştir yani. E, bunu Abdülhakim Tarhan özellikle deniyor. Aruz ölçüsüyle sanatlı bir üslupta şiirler kaleme alınmıştır. Bu da doğru. E, nerede bir problem var? E, Türk şiirinde vezin ile ilgili ilk tartışma bu dönemde yaşanmıştır. Ha, burada e, problem şu. Ben o kafiye zannettim ya bir an. Okuma hatası yaparsam böyle olur hocam. Cevap Ankara'ymış efendim. Yani vezinle ilgili yani aruz mu kullanırım, hece mi kullanırım falan böyle bir tartışma yok. Burada kafiye ile ilgili kulak içi mi, göz içi mi falan. E, cevap çıkmıyordu. O yüzden tekrar döndüm. Cevap Ankara. Cevap A. Evet, dördüncü tema test üç ve soru on bir arkadaşlar. Abdülhakim Tarhan'la ilgili hangisi doğrudur diyor. Tablo şiir geleneğinin tabiatı resmeden ilk parnasyen şairdir. Hayır. Niye hayır hocam? Çünkü Abdülhakim Tarhan romantik bir kere. Tablo şiir geleneği de onunla başlamıyor. Recaizade Mahmut Ekrem'le başlıyor. Pastoral şiirin Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneğini veren, evet, Sahra adlı eseriyle doğru. Nağme-i Seher'de e, adlı eseriyle tabiat karşısındaki duygulanışına. Nağme-i Seher Recaizade Mahmut Ekrem'in arkadaşım. Şiirle ilgili görüşlerini Zemzeme adlı eserde açıklayarak Türk şiirinin yenileşmesini sağlamıştır. Bu Zemzeme Recaizade Mahmut Ekrem'in yine, bu da olmadı. Abdülhakim Tarhan'da değil. E, halk deyişlerinin atasözlerine şiirde ilk yer veren Tanzimat şairi. Hayır canım, o olsa olsa e, Namık Kemal falan olur. E, dolayısıyla cevap ne? Bursa. Cevap B. E, dördüncü tema testi üç ve soru on iki. Numaralanmış bilgilerden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Tanzimat şiirinde toplumsal konularda şiirler kaleme alınmıştır. Doğru. Bireysel konularda şiir kaleme alınması Fecr-i Ati için doğru. Divan şiiri nazım şekilleri kullanılmıştır. Doğru Tanzimat şiirinde. Batı edebiyat nazım şekilleri şiir yazılmıştır. Fecr-i Ati için doğru. Serbest müstezat falan, Soneter Zerima gibi. Romantizm akımının etkisiyle şiirler yazılmıştır. Doğru Tanzimat şiirinde. Sembolizm akımının etkisiyle şiirler yazılmıştır. Doğru Fecr-i Ati'de. Şiirlerde hece ölçüsü tercih edilmiştir. Hayır. Yani bir tane iki tane olabilir ama şiirlerde diyor yani. Şiirlerde hece var aruz. Hayır bir kere yani Fecr-i Ati'de hiç hece yok yani. Dolayısıyla dörtte bir hata var. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D.